Hazreti İbrahim, Allah'ın varlığına ve kudretine yürekten inanan bir peygamberdi. Ancak insan ruhu, gördüğü ve deneyimlediği şeylerle daha fazla tatmin olur. Hazreti İbrahim de Yüce Allah'tan ölüleri nasıl dirilttiğini bizzat gözleriyle görmeyi diledi. Bu talebi üzerine Yüce Allah ona dört kuşu kendisine alıştırıp kesmesini ve dört ayrı dağın tepesine koymasını, sonra da onları çağırmasını emretti. Böylece tekrar dirilişlerine şahit olacaktı. Bu olay, Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin iki yüz altmışıncı ayetinde şöyle anlatılır. Bir zamanlar İbrahim, Rabbim, ölüleri nasıl dirilttiğini bana göster demişti. Allah, inanmıyor musun diye sorunca İbrahim, elbette inanıyorum. Fakat kalbim tam anlamıyla tatmin olsun diye istiyorum dedi. Bunun üzerine Allah şöyle buyurdu. Öyleyse dört kuş al, onları kendine alıştır, sonra onları parçala ve her bir parçasını bir dağın tepesine koy, sonra onları çağır, sana koşarak gelecekler. Bil ki Allah güçlüdür, hikmet sahibidir. Hazreti İbrahim, Allah'ın diriltme gücüne elbette inanıyordu. Ancak o, bu dirilişin nasıl gerçekleştiğini görmek ve kalbinin tamamen tatmin olmasını istiyordu. Çünkü o, sadece kendisi için değil, aynı zamanda kavmine anlatmak için de bu gerçeği daha iyi anlamak istiyordu. Hazreti İbrahim, Allah'ın emri doğrultusunda dört farklı kuşu seçti. Bu kuşları bir süre yanında besledi. Onları çağırdığında yanına gelecek derecede eğitip kuvvetli bir bağ kurdu. Eğitimleri tamamlanınca kuşları kesti. Tüylerini, etlerini ve kemiklerini birbirine karıştırdı. Ancak başlarını ayrı tuttu. Daha sonra bu karışımı dört ayrı dağın tepesine koydu. Burada başlarını ayırmasının önemli bir anlamı vardır. Baş, aklı ve kimliği simgeler. Bu, Yüce Allah'ın kıyamet gününde insanları kimlikleri ve bilinçleriyle birlikte tekrar yaratacağını gösteren bir işarettir. Hazreti İbrahim, Yüce Allah'ın buyurduğu gibi kuşları gelmeleri için çağırdı. İşte o anda büyük bir mucize gerçekleşti. Dağların tepesine konulan etler, kemikler ve tüyler birbirine gelmeye başladı. Her bir kuşun parçaları birleşerek şekil almaya başladı. Kuşlar tekrar hayata döndü ve hızla Hazreti İbrahim'in yanına uçtular. Son olarak her biri kendi başıyla birleşerek eski hallerine döndüler. Bu olay Allah'ın ol dediğinde her şeyin var olacağını ve kıyamette tüm insanları tekrar dirilteceğini gösteren büyük bir mucizeydi. Bu olay aslında imanın dereceleri olduğunu gösterir. Bilgi ve öğrenme ile oluşan iman, bizzat görerek oluşan iman ve bir şeyi yaşayıp deneyimleyerek oluşan iman. Kur'an-ı Kerim'de anlatılan bu mucize, belki de insanların imanını ikinci ve üçüncü seviyeye çıkarmak içindir.